Evet, Mehmet Başkak benim adım. Hipnoz uzmanı ve klinik psikolog. Yana intihar saldırıları çoğaldı. Aslında buna intihar terörü demek gerekiyor. Çünkü terör örgütlerinin bir mücadele yöntemi olarak yıldırma, korku, panik dalgası oluşturma ve bu yolla hükümetlere ve toplumlar üzerinde baskı oluşturma stratejisinin sonucu olarak metropollere, şehirlere intihar terörünü daha sık taşımaya başladılar. İntihar saldırganının herhangi bir profili yoktur. Her yaştan olabilir. Kadın olabilir, erkek olabilir, yaşlı olabilir, genç olabilir. Yani 13 yaşından 50 yaşına kadar değişik yaşlarda olabilir, her ırktan olabilir. Kalabalık yerlerde, meydanlarda belli işaretlere dikkat ettiğimizde, bir takım belli işaretleri gördüğümüzde aklımıza bir takım kuşkular geliyorsa tedbir almak, tedbir derken de güvenlik güçlerini harekete geçirmek gerekiyor. Yani giysi çok boldur, büyük bir çanta taşıyordur ve ellerini sürekli gizleme ihtiyacındadır. İntihar saldırganı eylem öncesinde ciddi bir tedirginlik ve stres yükü altındadır ve bu jest ve mimiklerine mümkün mertebe yansır. Düzensiz jest ve mimikler ve eşlik eden hızlı ve düzensiz nefes alışverişler genellikle gözlenmiştir. Yürürken bir hedefe odaklıdırlar. Çünkü bunların zihni bir nevi hipnoz durumundadır. Bir insan belli bir trans durumuna zihnini sokmazsa, zihni belli bir hipnoz durumunda değilse kolay kolay kendisini öldüremez. İçerisinde bulundukları o hipnoz, zihinsel hipnoz sürecinden dolayı belli bir noktaya sabit bakarlar. Sanki tünel bakışı gibi bakarlar. Etraftaki her şeye karşı duyarsızdırlar. Sanki hedefleri, zihinlerindeki, akıllarındaki hedefleri dışında başka bir şeyi görmezler sanki. Dik bakarlar ve sabit bir noktaya bakarlar ve böyle yürürler. Yürürken de yani genel olarak adımlarını ve gövdelerini fazla hareket ettirmemeye çalışırlar. Robot yürüyüşü yaparlar. Çünkü üzerlerinde patlayıcı vardır ve hedeflerine varmadan patlama riskini göze alamazlar. Genellikle dudakları sürekli mırıldanır biçimdedir. Çünkü belki bir dua okuyordur, belki kendi inancı doğrultusunda bir takım kelimeleri tekrar ediyordur. Önceki hali sakallıysa taze tıraş görülür. Taze tıraş görüldüğü zaman elmacık kemikleri güneş yanığıdır mesela ama tıraş edildiği bölge aşırı beyaz tenlidir. Yeni tıraş edildiği, kamuflaj maksatlı tıraş edildiği düşünülebilir gibi unsurları gördüklerinde vatandaş elbette ki gidip ona müdahale edin demek dünyanın en büyük hatasıdır. Böyle bir durum gördüklerinde önce kendisini güvenli bir bölgeye alacak ve derhal güvenlik güçlerine haberdar edecek. Ve yapabiliyorsa haber verdikten sonra kişinin belki cep telefonuyla bir fotoğrafını tespit edebilir. Vatandaşların yapacağı bireysel bazda tedbir budur. Bunlar sizin ve benim kadar sağlıklı insanlar genellikle. Yani ne şizofren, Ne de başka bir rahatsızlığı var, ne de psikopat. Kesin inançlılar ve kendi bireysel sıradan hayatını anlamlı ve kahramanca bir eyleme dönüştürerek iz bırakmak, inancı için, ideolojisi için veya dini için kendini feda ederek kahraman mertebesine ve kutsal seçilmiş kişi mertebesine yükselmek gibi bir inanç dairesindedir. Ve uzunca bir süre bir örgütün şemsiyesi veya arkadaş grubu içerisinde kalmış, sürekli telkinlerle zihni bir hipnoz durumuna sokularak aslında genel bir kitle hipnozu içerisinde zihni şekillendirilerek bu insanlar intihar saldırısı için gönüllü hale getirilmişlerdir. Ve genellikle bunların gönüllü olduğu gözlenmiştir.
Ben canlı bombayı şöyle tarif edeyim, tespit etme amacıyla. Yani çok heyecanlı olacak. Sürekli arkasına bakacak, panik yapacak. Yani ben öyle anlarım. Bence panikli, heyecanlı bir vatandaş gördük mü anormal hareketleri olan o arkadaş büyük riski yüksek yani. Böyle bir durumda en yakın bir güvenliğe başvurmak lazım.
İlk önce canlı bombayı gördüğün zaman en azından emin olabilmen için de adamın ve hareketlerin, şüpheli hareketlerine bakmak lazım. Gerçekten şüpheli hareketleri varsa canlı bombanın şu şekil ifade şeyi gösterebilir. Ancak böyle bir heyecan içerisinde olabilir. Ya da panik içerisinde, adın bir şey içerisinde kendini ifade eder zaten.
Genellikle gözlenmiştir. Yürürken bir hedefe odaklıdırlar. Çünkü bunların zihni bir nevi hipnoz durumundadır. Bir insan belli bir trans durumuna zihnini sokmazsa, zihni belli bir hipnoz durumunda değilse kolay kolay kendisini öldüremez. İçerisinde bulundukları o hipnoz, zihinsel hipnoz sürecinden dolayı belli bir noktaya sabit bakarlar. Sanki tünel bakışı gibi bakarlar. Etraftaki her şeye karşı duyarsızdırlar. Sanki hedefleri, zihinlerindeki, akıllarındaki hedefleri dışında başka bir şeyi görmezler sanki. Dik bakarlar ve sabit bir noktaya bakarlar ve böyle yürürler. Yürürken de yani genel olarak adımlarını ve gövdelerini fazla hareket ettirmemeye çalışırlar. Robot yürüyüşüdür. Her yaştan olabilir. Kadın olabilir, erkek olabilir, yaşlı olabilir, genç olabilir. Yani 13 yaşından 50 yaşına kadar değişik yaşlarda olabilir, her ırktan olabilir. Kalabalık yerlerde, meydanlarda belli işaretlere dikkat ettiğimizde, bir takım belli işaretleri gördüğümüzde aklımıza bir takım kuşkular geliyorsa tedbir almak Tedbir derken de güvenlik güçlerini harekete geçirmek gerekiyor. Yani giysi çok boldur, büyük bir çanta taşıyordur ve ellerini sürekli gizleme ihtiyacındadır. İntihar saldırganı eylem öncesinde ciddi bir tedirginlik ve stres yükü altındadır ve bu jest ve mimiklerine mümkün mertebe yansır. Düzensiz jest ve mimikler ve eşlik eden hızlı ve düzensiz nefes alışverişler güvenlik güçlerine haberdar edecek ve yapabiliyorsa haber verdikten sonra kişinin belki cep telefonuyla bir fotoğrafını tespit edebilir. Vatandaşların yapacağı bireysel bazda tedbir budur. Bunlar sizin ve benim kadar sağlıklı insanlar genellikle. Yani ne şizofren ne de başka bir rahatsızlığı var, ne de psikopat. Kesin inançlılar ve kendi bireysel sıradan hayatını anlamlı ve kahramanca bir eyleme dönüştürerek iz bırakmak, inancı için, ideolojisi için veya dini için kendini feda ederek kahraman. Evet, Mehmet Başkak benim adım. Hipnoz uzmanı ve klinik psikolog. Yana intihar saldırıları çoğaldı. Aslında buna intihar terörü demek gerekiyor. Çünkü terör örgütlerinin bir mücadele yöntemi olarak yıldırma, korku, panik dalgası oluşturma ve bu yolla hükümetlere ve toplumlar üzerinde baskı oluşturma stratejisinin sonucu olarak metropollere, şehirlere intihar terörünü daha sık taşımaya başladılar. İntihar saldırganının herhangi bir profili yok düşü yaparlar. Çünkü üzerlerinde patlayıcı vardır ve hedeflerine varmadan patlama riskini göze alamazlar. Genellikle dudakları sürekli mırıldanır biçimdedir. Çünkü belki bir dua okuyordur, belki kendi inancı doğrultusunda bir takım kelimeleri tekrar ediyordur. Önceki hali sakallıysa taze tıraş görülür. Taze tıraş görüldüğü zaman elmacık kemikleri güneş yanığıdır mesela ama tıraş edildiği bölge aşırı beyaz tenlidir. Yeni tıraş edildiği, kamuflaj maksatlı tıraş edildiği düşünülebilir gibi unsurları gördüklerinde vatandaş elbette ki gidip ona müdahale edin demek dünyanın en büyük hatasıdır. Böyle bir durum gördüklerinde önce kendisini güvenli bir bölgeye alacak ve derhal